İçin çok çalışmış, çok emek vermiş. Sen de buna istinaden benim adımı Mustafa koymuşsun. Gurur duydum dedi bana ve okumaya devam etti. Mustafa Kemal Kafkas Cephesi'nden dönüşünde Almanya'ya yapılacak bir ziyaret olduğu kendisine bildirildi. Böylece Mustafa Kemal ülkenin düştüğü kötü durumu dillendirecek bir platformda yer bulmuştu kendisine. Almanya'ya gittikten sonra dönüşünde orada edindiği izlenimleri Padişah Vahdettin'e anlattı. Ancak Padişah Vahdettin bu konu hakkında pek de bilgi sahibi değildi. Mustafa Kemal Almanya'nın Osmanlı ile birlikte savaşa girdiği takdirde maalesef ki kazanma şansı olmadığını çok net bir şekilde gördü. Ve bunun için de bir şeyler yapmaya karar verdi. Savaş devam ediyordu. En önemli cepheye Suriye'ye kumandan oldu. İngilizlere karşı çok büyük bir başarı elde etti. Evet, şimdi Mustafa Kemal ve askerlerine, evet toplantıları bitmemiş henüz. Az sonra alacağım onları. Bu sefer ben torunuma dikkatlice baktım. O kadar heyecanlı okuyordu ki kitabını. Küçücük elleriyle sıkıca tutmuştu. Okudukça gururlanıyordu. Ve ben de onu böyle gördükçe en büyük gururu da herhalde anneannesi olarak ben yaşıyordum. Evet, hazır olanları alalım lütfen, buyurun. Buyurun böyle. Mustafa Kemal ve arkadaşları ülkeyi kurtarmak için çalışmalara başladılar. Mustafa Kemal İstanbul'a döndüğünde o çok sevdiği Boğaz'da düşman gemilerini gördü. Çok üzüldü. Ancak karamsarlığa kapılmanın zamanı değildi. Yanındakilere döndü ve tarihe geçen şu sözleri söyledi. Geldikleri gibi giderler. Osmanlı silah bırakmıştı. Güzel İstanbul neredeyse elden gidiyordu. İzmir işgal altındaydı. Bir şeyler yapmalıydı. 16 Mayıs 1919 günü buradan Samsun'a doğru bir gemi yola çıktı. Bandırma vapuruydu bu geminin adı. Mustafa Kemal ve arkadaşları Samsun'a doğru Bandırma vapuruyla yola çıktılar.
Hayır.
Mustafa Kemal Paşa Anadolu'ya geçtikten sonra ilk toplantısını Amasya'da yaptı. Amasya Tahammülü yayınlandı. Sonra Erzurum ve Sivas kongreleri. Böylece milli mücadele bütün Anadolu'ya yayılmış oldu. Birden okumasını kesti Mustafa. Anneanneciğim, beni bu kongrelerin olduğu yerlere götürür müsün? Çok merak ediyorum dedi. Öyle gururlanmıştım ki torunumla vatan için verilen mücadeleyi ne kadar da gönülden anladığı belli oluyordu çünkü. Anadolu'daki tüm temsilciler Ankara'ya çağrıldı. Artık bu güzel vatanın kurtuluşu için bir meclis kurulması gerekiyordu çünkü. Anadolu'daki bütün temsilcileri sahneye alabilir miyim lütfen? Evet, buyurun. Gelebilirsiniz. Lütfen. 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Daha sonra Atatürk bugünü tüm çocuklara bayram olarak armağan etti. Mustafa sayfayı çevirip okumaya devam etti. Asıl mücadele şimdi başlayacak. Cephede kazanılan savaşlarda aslında çok da önde olamayacaktı çünkü. Eğitimde, bilimde, sanatta, kültürde, kadına verilen değerde öncü biz olmalıydık. Diğer ülkelere de örnek olmalıydık. Mustafa Kemal arkadaşlarıyla her akşam Çankaya'da toplantılar yaptı. Bir toplantısının sonunda efendiler, biz kendimiz ülkemizi yöneteceğiz ve yönetim şeklimiz Cumhuriyet olacak. Merak etmeyin, başaracağız. Hazırlıklara başlıyoruz dedi. 28 Ekim 1923 akşamı son yapılan toplantıda efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Hayırlı olsun dedi. 29 Ekim 1923 günü hazırlanan tasarı Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. Mecliste alkışlar ve yaşasın Cumhuriyet sesleri yükseldi. Egemenlik artık kayıtsız şartsız milletin olmuştu. Mustafa koşarak bana sarıldı ve bir ağızdan yaşasın Cumhuriyet diye kucaklaştık. Şimdi marşımızı birlikte söyleyelim.
Bayraklarımızı kaldıralım lütfen. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin etkinliği olan Cumhuriyet Otobüsü ile İBB Kültür Instagram sayfasından otobüsümüzü takip edebilir ve yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Yaşasın Cumhuriyet!
Harikaydı. Kocaman alkışlarla askerlerimizi de içeriye alıyoruz. Kulise kostümlerini çıkartacaklar. Harika bir anı oldu onlar için de. Biz devam ediyoruz.